Sonra alalım, birazdan alalım abi.
Ama şimdi yerken
Hava sıcaklığının eksi beş derece olduğu Edirne'de bir dondurmacı dükkanının açılışı yapıldı.
Ve otuz seneden beri e, bu meslekte e, çalışıyorum. Bu e, dondurma uzmanıyım. E, oradaki birikintilerimi e, Türkiye'ye getirmek istedim. İlk defa e, İtalyan pastanesini Ice Cafe olarak e, Türkiye'ye getirdim ve Edirne'den başlattık. Bu, e, hedefimiz de dört yüz tane e, şube açmak.
Açılışa katılan vatandaşlar ikram edilen dondurmalardan almak için kuyruk oluşturdu. bin dokuz yüz doksan iki yılında Edirne'de yapılan Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde Türkiye Güzeli seçilen Sibel Yıldırım dondurmacı oldu. Eski Kırkpınar Güzeli Yıldırım memleketi Edirne'ye dondurma kafe açtı. Eşi Murat Yıldırım ile birlikte İtalya ve Almanya'da dondurma sektöründe uzun yıllar yer aldıktan sonra Edirne için dondurma üretmeye karar veren çift, Edirne'nin en işlek caddesinde Saraçlar'da Murdanetto adında dondurma kafe açtı.
Eş, eş, <laughs> eşim buralı olduğu için buradan başladık. Ee, bir de sakin bir şehir, e, güzel bir şehir. Ben bu şehri de seviyorum. Bu yüzden e, buradan başladık. İnşallah buradan devam edeceğiz.
Çok güzel oldu, çok emek verdik. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Ne diyeyim, eşim gereken her şeyi söyledi zaten. <laughs> Yani çok mutluyuz, heyecanlıyız tabii. Öncelikle de ben getirdiğim için kendisini buraya ve böyle bir konsepti Edirne'ye sunduğumuz için tabii mutluyuz.
Hayırlı olsun.
Açılışa Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi ve Türkiye'nin sevilen simalarından Yunus Bülbül de katıldı. Eksi beş derecede dondurma ikramı yapılan açılışta birçok vatandaş dondurma yemek için uzun kuyruklar oluşturdu. İşletmeci Murat Yıldırım bir süre önce eşiyle birlikte Edirne'de dondurma kafe açmaya karar verdiklerini, amaçlarının Türkiye genelinde dört yüz şubeye ulaşmak olduğunu belirterek farklılık yaratmak istediklerini söyledi.
Şimdiye kadar e, Türkiye'de İtalyan pastanesinin olmamasının sebebi burada e, bizim e, krema dediğimiz bir olay var. Bu krema, bunun reçetesi e, yurt dışından getiremiyorsun. Bu kremayı zaten e, buraya getirmek zaten çok çok zor. Ama bunun e, e, patenti ve reçetesi bende olduğu için bu kremayı yapıyoruz.
Kardeşim Sibel Hanım, Murat kardeşimle biz Almanya'dan tanışırız. Beraber bir ortaklığımız vardı. Ayranmatik diye güzel bir ayran makinesi. Ve ondan önce dostluğumuz da vardı. Ayrıca sanatçı yönü de var onun. Kasetleri de var, söylemiyor. Gizli tabii. Gizli kahraman.
Bugün bu işletmemiz de e, çok farklı konsepte sahip. Avrupa'da e, ne varsa burada olacak olan bir işletme olduğunu e, biliyorum. E, İnşallah Allah utandırmasın. Edirne'mize yakışan işletmelerin çoğaltması dileklerimle kendilerini kutlayarak hayırlı olması dileklerimi sunuyorum.
Az geri çıkalım, arkası boş arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim.